Fenerbahçe, Trendyol Süper Lig'in 9. haftasında Fatih Karagümrük'ü 2-1 yendi. Fenerbahçe'nin gollerini 23, Pen, Talisca ve 41 Asensio kaydetti. Fatih Karagümrük'ün tek golünü ise 59 Serginho attı. Bu maç ile Fenerbahçe 19 puana yükseldi. İkinci dakikada Asensio'nun pasında savunma araya girerken Meşin yuvarlak sağdan ceza sahasına giren Nene'de kaldı. Bu futbolcunun yerden vuruşunda kaleci GRBIC topu kornere göndermeyi başardı. 21. dakikada Fenerbahçe penaltı kazandı. Sağ kanatta topla buluşan Nene, çaprazdan ceza sahasına girip 3 rakibinden sıyrılırken yerde kaldı. VAR uyarısı sonrasında pozisyonu yeniden izleyen hakem Ali Şansalan, Balkovec'in Nene'yi düşürdüğünü belirterek penaltı noktasını gösterdi. 23. dakikada kazanılan penaltı atışında topun başına Talisca geçti. Brezilyalı futbolcu topu ve kaleciyi farklı köşelere göndererek takımını öne geçirdi, 1-0. 35. dakikada Fatih Karagümrük etkili geldi. Sol kanattan Larsson'un yaptığı ortada ceza sahası içinde iyi yükselen Fofana kafayı vurdu ancak kaleci Tarık son anda uzanarak köşeye giden Meş'in yuvarlağı kornere tokatladı. 37. dakikada sağ kanattan kullanılan korner atışını Serginho kullandı. Savunmanın uzaklaştırmak istediği Meş'in yuvarlak ceza sahası dışındaki Balkovec kaldı. Bu futbolcunun sert şutunda top az farkla üstten dışarı çıktı. 41. dakikada Fenerbahçe farkı 2'ye çıkardı. Asensio'nun pasında topla buluşan Kerem Aktürkoğlu soldan ceza sahasına girip kale sahasına hareketlenen Asensio'ya çıkardı. Bu futbolcu yakın mesafeden düzgün bir vuruşla topu ağlara yolladı, 2-0. Fenerbahçe, karşılaşmanın ilk yarısını 2-0 önde tamamladı. 49. dakikada Fenerbahçe gole yaklaştı. Soldan kazanılan serbest vuruşta Kerem Aktürkoğlu ceza sahası içine ortaladı. Penaltı noktası üzerinde yükselen Talisca'nın kafa vuruşunda kaleci GRBIC uzanarak gole engel oldu. 59. dakikada Fatih Karagümrük farkı 1'e indirdi. Johnson'un pasında sağdan ceza sahasına giren Serginho çaprazdan çok sert vurdu, kaleci Tarık'ın müdahalesine rağmen top filelerle buluştu, 2-1.